Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten de mükemmel ve bugüne özel ve yaraşır bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgili olanlarınız varsa aşağıdan videoyu beğenebilir. Bugün Sevgililer Günü, Sevgililer Günü olanlara kutlu olsun arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani Sevgililer Günü şimdi kısaca kutlu olsun öyle arkadaşlar. Ben arkadaşlar Albay Raf'ı görmüş olduğunuz gibi alabiliyorum şu anda. Şöyle gösterdim. Colonel Ruff geldi. Arkadaşlar yine biriktirdim 30 tane. Brawl Pass'ten gelen ayrı ayrı görevlerle kolayca biriktirdim yani. Normalde 20'ye falan anca gelmiştim. Ama ben yine hızlı kasıyorum çünkü kupasını oynamıyorum arkadaşlar. Ben görevini oynuyorum çoğu sezon. Ama bir sezon illa kupa kasacağız, o önemli değil. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Colonel Ruff'ı alacağız. Brawl Pass bitimizde zaten Samurai Ruff'ı alacağız. Colonel Ruff'a gelince çünkü bir de özel görevlerden binlik bir jeton veren bir görev gelecek. Gerçekten çok heyecanlıyım Albay Ruff'ı alacağım için. 36 karakterim olacak çünkü Albay Ruff mükemmel bir karakter bence. Oyunun ilk karakterlerinden biri olduğu için ve sektirme özelliği olduğu için gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ve hayatımda ilk defa Brawl Pass aldığım için gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. O zaman Albay Ruff gelsin mi abi? Siz de like'ınızı ve abonenizi attıysanız Albay Ruff geliyor. Sevgililer Günü'ne özel Albay Ruff'ı alıyorum şu anda. Ne alaka bilmiyorum ama Sevgililer Günü'ne özel alıyorum abi Albay Ruff'ı. 1, 2, 3. Like atıp abone olduysanız basıyorum. Ve abicim Albay Ruff geldi. İlk defa Brawl Pass'ten aldım. 4. kromatiğimiz. Çok iyi abi. Şuradan hemen bir selfie'mizi aldık. Albay Ruff geldi abi. Mükemmelsin harbiden Albay Ruff yani. Bakın hemen binlik jetonluk görev geldi. Bunu yaptığım bir video çekerim arkadaşlar illaki. Buradan Albay Ruff'ı alıyorum. Albay Ruff neredesin? Gameplay falan umurumda değil arkadaşlar. Şu anda kasacağım abi. Direkt böyle, çünkü buradan bir bakayım abi, yerele sokabilir miyim acaba diye. Liderlik tablolarından yerel TR savaşçılar Albay Ruff dedim. Ve 1103 Aselim yapmış. Utku yapmış. En az bakayım kaç yapmışlar abi. Bakıyorum hemen 700'lerde 700 yapmışlar abi. Türkiye sıralamasına girmem için 700 yapmam lazım. Yanıma adamlar mesela Tomar'la buradan Başka kimi alsam bilemedim. Yazıyor. Arkadaşlar şu anda Albay Raf'la birkaç maç yapacağız. Kupamı da 16.000 yapacağım. Büyük ihtimal 15 görev sonra olmaz. Ama yine de yapacağım arkadaşlar. Bir tane adam aldı arkadaşlık isteği gönderdim. Savaş topu Albay Raf 15 görevini şu an yapmıyorum fakat birkaç maç oynayalım bakalım nasıl bir karakter Albay Raf. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz Amber, Albay Raf ve Nita komboyla arka bahçede giriyoruz. Hazır ver Kaan. Ve evet abi maça başladık. Böyle bir iki maç yapacağım. Bakayım abi çok iyisin be Albay. Oyun sesini açmıyorum arkadaşlar. Fiçu fiçu yaptığını herkes biliyor zaten. Neden açmıyorum? Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar Albay Raf oyunun sesini açınca telefondan eşleyemiyor doğru düzgün. O yüzden yapamıyorum. Bilgisayardan çekiyor olsaydım olurdu. Onu da yemeyin zaten. Şuradan şöyle bir adama atayım. İyi vuruyor ya yalnız. Aynen sen onu al onu Tomar, ben sana attım onu. Al bak oradan. Tamam güzelsin. Aynen. Aynen bro. Bu arada ultiyi boşuna harcamasaydım keşke. Bu üçlüyle güzel kasacağız gibi duruyor. Atın abicim. Bir de Albay Raf'ın rozetleri falan gelecek zaten. Onlarla bayağı iyi kasarız diye düşünüyorum açıkçası. Birinci maçımız bu şekildeydi. Gelin ikinci maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar bir görev daha yaptım. Aha rozet. Alsam mı? Şu anlık almayacağım. Üye arıyormuş. Bu arada arkadaşlar kar falan yağdı. Ben şimdi kardan çıktım. Üzerime falan şeye girdim farkındaysanız. Yelekle değilim şu an. Sıcakladım yani. Yoksa hasta olacaktım. Böyle elimi sıkıyorum sıkıyorum hissetmiyorum arkadaşlar. Öyle oldu bu arada, internet biraz kötü. Ama olsun. İnternet biraz kötü. Ben hemen düzeltip gelsem mi? Şu an çok sıkıntı yok herhalde. Ben hemen düzeltip geleyim arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaratıyor. Modemi falan biraz öne çektim arkadaşlar ama yine de beni şu an zorluyor internet hani. Neyse şuradan vurdum güzel. Şöyle oynayayım biraz.
Arkadaşlar bu arada videoya like istemedim mi fark ettim. Sizlerden bu video tam tamına 10 like bekliyorum arkadaşlar. Atarsınız. Bu arada internet gitti. Büyük ihtimal yedik mi yememişiz. Helal olsun. Ne diyeyim. Güzel abi. Arkadaşlar ben daha iyi maçlar sunabilmek için adına internetin yanına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki maç iğrenç bir internet vardı. Şu anda modemin yanındaki bir koltuğa oturdum ve şu an devam ediyoruz. İnternet şu an daha iyi. Görmüş olduğunuz gibi zaten. Amber bayağı iyiymiş bu arada. Açtım abi şöyle. Aha, açamamışım. Neyse şu an gol net geldi herhalde. Aynen. Trick shot'la attık zaten. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Albay Raf bu arada bu ortaya çok iyi. Şuradan hemen aldık. Al kanka sen onu Amber. Şöyle attım sana. Evet. Şu an güzel. Tam bana attı oradan. Ben de buradan yapıştırıyorum abiciğim. Şu yeni verilen rezot konuşalım. Rozetten koydum arkadaşlar. Şu an ikinci maçımızı kazandık. Net ve iyi bir şekilde açıkçası. Şimdi gelin hadi ikinci maçımıza geçelim. Bu arada bayağı 60 tane falan verdi yani. Evet, geldik bir diğer maçımıza arkadaşlar. Bu arada hiç sektirme özelliğini kullanamıyorum adam akıllı arkadaşlar. Bu arada karşıda da Albay Raf. Hadi bakayım hangi Albay Raf daha iyi falan. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Çok da iyi oynayamayabilirim. Zaten görüyorsunuz, belli oluyordur. Tamam abi bir dakika. Bu albayı iyi oynamam lazım şu an. Karşıdakini ezmezsem olmaz. Bir şey mi şu an ona da yardım ediyorlar büyük ihtimalle. Vallahi bunlar kompla girmişler. Bayağı iyi kompla. Bu arada kendi şeyimi niye yıktım bilmiyorum. Aa, yıkıcı özelliği yok mu? Aa arkadaşlar ben yıkıcı özellikleri var zannediyorum. Yokmuş. Ha, o yıldız gücünün özelliği değil mi? Aa, ben unuttum arkadaşlar. Şuraya koydum. Al sen Sprout. Sprout niye almadın? Yanından geçtin. Tamam, Amber alsın daha iyi. Amber alsın daha iyi. Bu arada az önce Amber Nita falan bayağı iyiydi.
Albay Raf da bu arada harbi iyi bir karaktermiş. Aldığıma hiç pişman değilim arkadaşlar. Şu Brawl Stars'ta şu zamana kadar yaptığım hiçbir hareketten pişman değilim açıkçası. Videoda arkadaşlar bayağı bir uzadı bu arada. Bu arada oradan aldık. Şuradan tekrar aldık. Güzel. Bu maçtan sonra ben yeni videoya geçeceğim. 15'lik görevi yapacağım arkadaşlar. Tarihin en büyük görevlerinden biri Brawl Stars'ta. Şuradan koyduk. Adamlara hasar veriyor mu o ultisi peki? O kadar da değil, veriyordur herhalde. Aynen. Ben vurdum, öldüm. Siz devam. Aa, hasar veriyor bak. Onun da canı aynı olduğuna göre o da benden aynı seviye. Hayır ya. Kaybettik arkadaşlar. Kazanalım isterdim açıkçası. Neyse ben diğer videoya geçiyorum. 15'lik görevi yapacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugüne özel.